Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte nasıl internet üzerinde kolay bir şekilde yüksek miktarlarda para kazanabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Ben bu tanıtacağım uygulamadan aylık genellikle bir 2000-3000'e yakın para çekimim oldu. Yani aylık gelirim. Oradan bayağı bir gelir yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu sizlere de söylemek istedim. Mesela gelirimi nereden kazandığımı veya paranın nereden kolay bir şekilde kazanabileceğini sizlere de söylemek istedim arkadaşlar bu videoda. İnternet bağlantısı koptu gibi. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın videomuza arkadaşlar. Bir de ben açıklama kısmına bütün linkleri falan bırakacağım. Hiçbir şüpheniz olmasın. Buradan çıkıyoruz. Uygulamamın ismi Mono arkadaşlar. Mono uygulamasına giriyoruz. Size şimdi tanıtacağım nasıl uygulamanın nasıl olduğunu, nasıl para kazanabileceğinizi arkadaşlar. Kısa bir şekilde lafı uzatmadan tabii. Arkadaşlar öncelikle Mono para kazanabileceğiniz kolay bir uygulama. Kolay bir şekilde para kazanıyorsunuz. Hiçbir şekilde hiçbir video veya hiçbir reklam izlemeden. Arkadaşlar burada genellikle burada reklamlar çıkıyor. Anketler falan. Bunları okuyarak puan kazanabilirsiniz. Bu bir arkadaşlar. İkinci olarak buraya anket geliyor arkadaşlar. Bakın buraya anket geliyor. Yanıtla dediğiniz zaman sadece kafadan attığınız yanıtlara bile 100 puan. Mesela 100 puan verebiliyor arkadaşlar. 100 puan. Sonraki soruya geçiyorsunuz. E-ticaret siteleri mesela kafadan atıyoruz arkadaşlar. Seçiyoruz mesela bunu. Tıkladığımız zaman tek tıkla 200 puanımızı kazandık bile. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Üçüncü yöntem ise arkadaşlar. Üçüncü yöntem burada adım atarak para kazanma kısmı var. Aşağılara indiğiniz zaman görürsünüz. Ne kadar adım atarsanız bu adımları puana dönüştürüp para kazanabiliyorsunuz. Yani puana dönüştürüyorsunuz. Puanı da nakite dönüştürüp karta çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan hesabın kısmı bulunmakta. Hesabın kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. 3 farklı yöntemle puan kazanabiliyorsunuz. Açıklama kısmında bırakacağım linkten uygulamayı indireceksiniz arkadaşlar. İndirdikten sonra bakın, indirdikten sonra burada arkadaşını davet et 5000 puan kazan var arkadaşlar. Arkadaşınızı davet edin 5000 puan var. Eğer siz benim açıklama linkinden uygulamaya girerseniz 5 TL ile uygulamaya kayıt oluyorsunuz. Yani 5000 puanla uygulamada başlıyorsunuz. Ama eğer ki Play Store'dan indirirseniz 0 puanla uygulamaya girişinizi yapıyorsunuz. Dediğim gibi açıklama kısmından indirirseniz 5000 puanla şey oluyorsunuz arkadaşlar. Uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Tabi açıklama linkinden indirmeniz sadece şey değil mesela. Açıklama kısmından indirdikten sonra işiniz bitmiyor. Burada bakın arkadaşlar cep telefonum, e-posta adresini falan doldurabilirsiniz. Keyfiniz bilir. Burada arkadaşınızı davet edin. Alt kısmında bir yerde bakın şu uygulama ayarlarının bir üst kısmında falan davet kodunu gir kısmı olacak arkadaşlar. Davet kodunu gir kısmı. Davet kodunu gir kısmına eğer ki burada davet kodu 09D2M olan kodu oraya girerseniz ancak öyle size 5000 puanınızı verir. Şu an bende yok çünkü ben davet kodunu girmiştim. Burada bir yerde uygulama ayarlarımın üstlerinde bir yerlerde veya altlarda davet kodunu yaz kısmı olacak. Benim burada size gösterdiğim kodu yazacaksınız veya açıklama kısmında gösterdiğim kodu. Herhangi bir tanesini. Sonra arkadaşlar buradan cüzdanım kısmına geliyorsunuz. Tabi hepsini yaptınız falan filan puanlarınızı kazandınız. Nasıl bunu nakite dönüştürebilirsiniz arkadaşlar? Onu göstereceğim şimdi sizlere. Cüzdanım kısmı bir açılsaydı. Evet açıldı arkadaşlar. Burada mono puan bakiyen var. Tamam mı arkadaşlar? Bunu nakite çevireceksiniz. Nakite nasıl çeviriyorsunuz? Buraya geldiğiniz zaman işte 10.000 puan 10 TL'ye karşılık geliyor arkadaşlar burada. Şu an 10.000 puanınız olduğu zaman bunu cüzdanıma aktar kısmına basıyorsunuz. En alt taraftaki. Cüzdanıma aktar kısmına bastığınız zaman bu puanlar sizin, bakın şuradaki cüzdan bakiyen var. Benim 20 TL'm var şu an. Oraya yansıtıyor. Her bir 10.000 puan 10 TL'ye tekabül ediyor arkadaşlar.
Dediğim gibi uygulamaya benim vereceğim koddan girerseniz 5000 puanınız oluyor. Birkaç tane anket falan toplarsanız ilk girişinize özel direkt 10 liranızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki bu parayı nakite çevirdikten sonra nasıl çekebilirim arkadaşlar derseniz banka hesabına. Burada para gönder kısmı var. Para gönder kısmından arkadaşınıza da gönderebilirsiniz telefon numarasıyla, başka bir mono hesabına da. Burada banka hesabına gönder kısmına tıklamanız lazım arkadaşlar. Burada banka hesabına gönder kısmına tıkladığınız zaman arkadaşlar bir saniye bir ekran açılacak şimdi. İnternetimiz arada kopabiliyor, kusura bakmayın. Bir saniye uygulamayı atıp yeniden gireyim arkadaşlar. Girdiğimiz zaman cüzdan kısmına geliyoruz şöyle. Alt tarafta da cüzdan kısmı var. Oraya da tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Ya da üstteki sağ üstteki mono puanlarının üstüne de tıklayıp cüzdanıma kadar gelebilirsiniz. Burada banka hesabına gönder diyorsunuz. Burada siz banka cüzdanı açtıktan sonra burada kendi 4 haneli bir tane kodunuzu yapıyorsunuz. Mesela 4 haneli bir kod belirliyorsunuz ki kimse sizin cüzdanınıza giremesin arkadaşlar. Orada ilk başta kayıt yaptırdığınız zaman onu kuruyorsunuz. Buraya IBAN numaramı yazıyorsunuz. IBAN numaramı yazdıktan sonra arkadaşlar transfer edilecek tutar. Mesela bizde 20 TL var. 20 TL'mizi yazıyoruz. 20 TL'yi yazdıktan sonra açıklama kısmına ister bir şeyler yazın ister yazmayın. Sizin keyfiniz bilir arkadaşlar. Yazdıktan sonra burada IBAN numaramı sonraki işlemler için kaydet. IBAN numaramı sonraki işlemler için kaydet diyorsanız buraya mesela bu IBAN numarasına ziraat ismini veriyorsunuz arkadaşlar. Bir dahaki sefere para çekimi yaptığınız zaman ziraatın üstüne tıkladığınız zaman IBAN numarası yazmadan direkt aynı hesaba parayı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Parayı çektikten sonra yani IBAN numaranızı falan yazdıktan sonra göndere basıyorsunuz. En az bir gün içerisinde falan paranız direkt hesaba yatıyor. Ara sıra saniyesinde yatıyor. Belli olmuyor arkadaşlar. Burada mono işlemlerim falan var. Ödeme işlemleri falan var. Mono işlemlerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Mono işlemlerine tıkladıktan sonra mono hareketlerine bakabiliyorsunuz. İşte paranız gerçekleşmiş mi? Hesabınıza yatmış mı falan oradan bakabiliyorsunuz. Burada hesabım kısmına geldiğiniz zaman başka başka neyler var? Mesela mono dünya bu değil. Bildirimler de değil. Şurada başka neler olabilir? Ödeme işlemleri veya diğer. Ha, bakın arkadaşlar mesela burada ödeme işlemlerinde oyun ve dijital satın al. Mesela birçoğunuz banka kartı yoktur ama oyun oynuyordur veya başka bir şey yapıyordur. Burada mesela oyun kodları alabiliyorsunuz arkadaşlar uygulama içerisinde. Bakın burada Amazon var, işte PUBG falan var, Free Fire var, Exxen var. Yani çeşitli uygulamalar bulunmaktadır. Bu videomuz da buraya kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.